Merhaba. Bu dersimizde 38. derste öğrendiğimiz rica etme yapılarına bir yenisini daha ekleyeceğiz. Tabi bu sefer may, can veya could kullanmayacağız. Kibar bir rica etme yapısı olan ve İngilizce'de sıkça kullanılan would you mind, do you mind ifadelerini öğreneceğiz. Kullanım şekline ve kullanım yerlerine ayrı ayrı bakacağız. Öncelikle mind kelimesine göz atalım. Bu kelimenin farklı anlamları var. En bilinen anlamı akıl, zihin. Bu kelime ayrıca umursamak anlamına da geliyor ki would you mind kalıbı daha çok bu anlamıyla ilgili. Would you mind, do you mind soruları umursar mısın anlamına geliyor. Tabii Türkçe'ye bu şekilde çevirmek biraz tuhaf oluyor çünkü bizim Türkçe'de böyle bir söylemimiz yok. Onun yerine sakıncası var mı gibi bir söylemimiz var ve bu yüzden bu ifadeleri bu şekilde Türkçeleştiriyoruz. Would you mind biraz daha kibar ve resmi bir ifade. Do you mind ise günlük konuşmada daha çok tercih ediliyor ve biraz daha samimiyet içeriyor. İlk olarak would you mind kullanımını inceleyelim. Would you mind yapısıyla iki farklı şekilde ricada bulunabiliyoruz. Birincisi şu, yapılmasını rica ettiğimiz şeyi kendimiz yapacaksak would you mind artı if I artı fiil sıralamasını kullanıyoruz. Fiili de biraz daha kibarlık katmak adına ikinci halinde kullanabiliyoruz.
Hocam, fiillerin ikinci haliyle kibarlığın ne alakası var anlamadım ben.
Şöyle düşünelim. Türkçe'de yaparsam sakıncası olur mu demek ile yapsaydım sakıncası olur muydu demek arasında kibarlık yönünden nasıl bir fark varsa aynısı İngilizce'de de var. Her neyse, bu kullanımda eylemi biz yapmak istiyorsak if I kısmı sabit kalıyor ve değişmiyor. Şimdi birkaç örnekle inceleyelim. Sakıncası yoksa camı açabilir miyim diye soralım. Would you mind if I opened the window? Bugün erken çıkmamın sakıncası var mı diye soralım. Would you mind if I left early today? Bir ricada daha bulunalım ve sakıncası yoksa size kişisel bir soru sorabilir miyim diye soralım. Would you mind if I asked you a personal question? Benzer soruları do you mind ile de sorabilirdik ama do you mind kalıbını samimi ortamlarda kullandığımız için fiilin ikinci hali yerine yalın halini tercih ediyoruz. Do you mind if I take a photo with you? Sakıncası yoksa sizinle bir fotoğraf çektirebilir miyim? Do you mind if I eat another cookie? Sakıncası yoksa bir kurabiye daha yiyebilir miyim? Do you mind if I ask your age? Yaşını sormamın sakıncası var mı? Would you mind, do you mind ile özne olarak I kullanmak zorunda da değiliz. Eylemi yapacak olan başkası da olabilir. Bu durumda I öznesini değiştirebiliyoruz. Örneklere bakalım. Would you mind if they used a dictionary? Sözlük kullanmalarının sakıncası var mı? Do you mind if we cancelled our appointment? Sakıncası yoksa randevumuzu iptal edebilir miyiz? Would you mind, do you mind ile olumsuz formda sorular da sorabiliyoruz. Bunun için don't yardımcı fiili yardımımıza koşuyor. Şu örneklere bakın. Would you mind if I don't come tomorrow? Yarın gelmesem sakıncası olur mu? Do you mind if I don't drink wine? Ben şarap içmesem sakıncası olur mu?
Would you mind, do you mind ile bu şekilde kendimizin gerçekleştireceği rica cümleleri kurarken if I yerine nesne zamiri artı fiil ing veya aitlik sıfatı artı fiil ing yapılarında kullanabiliyoruz. Şimdi buna göre birbirinden farklı 3 cümleyle aynı mesajı verelim. Would you mind if I smoked here? Would you mind me smoking here? Would you mind my smoking here? Yine de ilk kullanımın daha yaygın olduğunu belirtmekte fayda var. Şu ana kadarki örneklerin çoğunda kendi yapacağımız şeyler için ricada bulunduk. Karşımızdaki kişiden bir şey yapmasını rica edeceğimiz zaman ise şu sıralamayı kullanıyoruz. Would you mind, do you mind artı fiil ing. Bu yapıyla örnek cümleler kuralım. Would you mind lending me some money? Sakıncası yoksa bana biraz para ödünç verebilir misin? Would you mind turning down the volume? Sakıncası yoksa sesi kısabilir misin? Do you mind locking the doors? Sakıncası yoksa kapıları kilitleyebilir misin? Do you mind putting out your cigarette? Sigaranı söndürmenin sakıncası var mı? Karşımızdaki kişiden bir şey yapmasını rica ettiğimiz bu kullanımda olumsuz cümle kurmak istiyorsak fiilin başına not ekliyoruz. Would you mind not dropping your litter on the ground? Çöpünüzü yere bırakmamanızın mahsuru var mı? Do you mind not wasting your money? Sakıncası yoksa paranı çarçur etmesen. Would you mind, do you mind sorularına yanıt verirken çok ama çok dikkatli olmalıyız. Abartmıyorum. Mesela do you mind if I slapped you in the face gibi bir soruya no yanıtı vermemiz sonucunda yaşanabilecek olası durumlardan biri şu. Bu iki soru ifadesi de sakıncası var mı anlamına geldiği için hayır yanıtı vermemiz karşı tarafa sakıncası olmadığı sonucunu düşündürüyor. Bu yüzden bu yapıyla sorulan sorularda olumsuz cevap vermek istersek olumlu, olumlu cevap vermek istersek de olumsuz cümleler kuruyoruz. Sıkça kullanılan olumlu cevapları örnek cümleler üzerinde gösterelim. Would you mind showing me around? Sakıncası yoksa bana etrafı gezdirebilir misin? No, of course not. Hayır, tabii ki sakıncası yok. Do you mind turning on the air conditioner? Klimayı açmanın sakıncası var mı? No, not at all. Hayır, hiç de bile. Would you mind if I made a phone call? Sakıncası yoksa bir telefon görüşmesi yapabilir miyim? Sure, go ahead. Elbette, hadi yap. Do you mind if I borrowed your pen? Kalemini ödünç almamın sakıncası var mı? No, please do. Hayır, lütfen al. Olumsuz cevap verirken de genellikle şu tür ifadeler kullanıyoruz. Would you mind showing me around? I'm afraid I can't. Do you mind turning on the air conditioner? I'm afraid yes. Would you mind if I made a phone call? I would rather you didn't. Do you mind if I borrowed your pen? No, you may not.
Evet, bu konuyla ilgili olarak tüm söyleyeceklerim bunlar. Şimdi bu derste öğrendiklerimizin kullanıldığı film alıntılarımız gelecek. Ardından da Çeviriyle Öğren kitabımdan konuyla ilgili alıştırmalar çözeceğiz. Kitabı satın almak veya bu dersin yazılı şeklini PDF dosyası olarak indirmek için konuanlatımı.com siteme gidebilirsiniz. Kendi elinizde bir özel ders öğretmeni arıyorsanız da özelders.com sitesine bakabilirsiniz. Şimdi film alıntılarımız gelsin.
Do you mind if I join you? Good evening. Good evening. Good evening.
Would you mind?
Excuse me. Do you mind if I make a call? Somebody's watching my little boy.
Sure.
Benjamin, would you mind if time to time I stopped by and said hello?
Anytime. Good night, Mr. Bond.
Would you mind if I sit with you?
Hey, do you mind if I join you?
Would you mind if we take a look?
Help yourself.
Karen, would you mind signing my hour sheet?
Sure.
Great.
Before you go in, do you mind my telling you a few things?
Excuse me, senorita. You mind if we join you? But would you mind if we waited with you?
You mind if I use the phone?
Go ahead.
Listen, would you mind if we walked back to the hotel today?
Oh. Just came to me. Do you mind if I interrupt, Dina?
No, sure. Go ahead.
Do you mind if I sit here?
No, fine. No, good. Fine. Good. Do you mind if we park for a while?
That's a great idea. I'd love to park.
Huh.
Şimdi öğrendiğimiz bu konuyla ilgili alıştırmalar çözeceğiz. Bunun için çeviriyle öğreni kullanacağız. Sizden Türkçe cümleleri İngilizceye çevirmenizi isteyeceğim. Biraz sonra cümleleri ekranda gördüğünüz zaman videoyu durdurun ve kendinize 5 dakika kadar süre tanıyın. Hazırsanız başlayalım.
5, 4, 3, 2, 1.
Sakıncası yoksa sizi bugün ziyaret edebilir miyim cümlesinde sizi dediği için ben arada bir resmiyet olduğunu anlıyorum ve bu yüzden do you mind yerine would you mind kullanmanın daha uygun olacağını düşünüyorum. Burada eylemi yapacak olan kişi de ben olduğum için if I ile devam etmem gerekiyor. Would you mind if I visited you today? Fiilin ikinci halini kullandığıma da dikkat edin. Arabanı kullanmamın sakıncası var mı cümlesinde bir samimiyet olduğunu seziyorum. Çünkü birisinden arabasını istiyorsak muhtemelen arkadaşımızdır. Bu yüzden do you mind kullanmak gene uygun olacak. Do you mind if I use your car?
Do you mind yapısıyla beraber fiilin birinci halini kullandığımın altını çiziyorum. Sakıncası yoksa bizi havaalanına götürebilir misiniz cümlesinde yine would you mind ifadesini kullanacağım. Fakat burada eylemi karşımızdakinden istediğimiz için fiilin sonuna ing ekleyerek devam edeceğim. Would you mind taking us to the airport? Sakıncası yoksa bu soruyu yanıtlamasam cümlesinde olumsuz bir cümle yapısı izlemem gerekiyor ve bunu da if I don't ile verebiliyorum. Would you mind if I don't answer this question? Cep telefonu kullanmamızın sakıncası var mı? Burada eylemi yapacak olan kişi biz. Bu yüzden if I kısmında I kullanmamızın gerekmediğini, bunun başka bir özneyle de değiştirebileceğini söylemiştim. I'ı we ile değiştiriyorum. Would you mind if we use the cell phone? Bu tür alıştırmalar hoşunuza gittiyse devamını Çeviriyle Öğren kitabımda bulabilirsiniz. Tanıtım ve satış sayfasına gitmek için sağ üst köşedeki i harfine tıklayabilirsiniz. Ayrıca bu kanala ekleyeceğim yeni videolardan haberdar olmak için sol üst köşeye tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.